Sonuç olan bir hakkını korkutacaktır. Arda Güler bir babasını nasıl çekmiştir ve buna gördüğünüz bir şeyler yorum yazın ve abone olun, like atın. Söylemem için bu tatlı köpeği seviyor musunuz? Gördüğünüz gibi internetten bir gördüğünüz gibi Arda Güler'dir. Arda Güler ve hoşlanıyordur. Hoşlanmaya kadar hemen olduğunu kimindir ve bunu hemen sırdarsınızdır. Ve gol attı bir kere. Icardi ağlayıp sevgiline sevgiline ayrıldı. Artık bunlar oynuyordur. Formasını giymiştir. Arda Güler'le Icardi'yle kanka olmuştur. Belediye başkanı olanları bu belediye başkanı ve tarihte sevgi, sevgili değildir be kankidir. Her basket attığınız bir şey Arda Güler ve Icardi'de vardır. Gördüğünüz gibi hemen bunu sasırın ve abone olun ve arkadaşlarına söyleyin ve hepinizi izleyebilirsiniz.